Arkadaşlar selamlar. Kanalımızda daha ileri düzey bir ders anlatımı yapacağız. Burada ileri düzeyden kastımız nedir? Konuyu ilk defa öğrenen öğrenciye hitap etmiyor. Konuyu bilen, soru çözmüş ve kendisini biraz daha ilerletmek isteyen öğrencilere bazı kısa yollar, zor sorular göstereceğim bir kanal olacak. Öğretmenlik hayatım boyunca girdiğim derece sınıflarında çözüm örnekleri, bazı soru tipleri daha geniş kitlelere ulaştırma amacıyla ben bu kanalı açtım. Ve lafı fazla uzatmadan şu an dönerek öteleme ile ilgili bazı soru tipleri var. Bunlar kısmen bilinen işte kısa yollar ama önemli kısımları var bunların. Çünkü bunlar hem çembersel hareket konusunda hem de basit makinelerde karşımıza çıkan bazı soru tipleri var. Bunların daha kolay olarak nasıl çözüleceğini şu an bu videoda size açıklayacağım. Şimdi buradaki bizim ilk başlığımız dönerek öteleme hareketi. Burada bir silindir var ve silindire bağlı olan ip eğer 6 metre çekilirse silindir kaç metre ötelenir diye sorulduğunda bunları bazı basit makinelerdeki öteleme hareketlerinden aslında çözebiliyoruz ama biraz uzun oluyor. Bunları şu şekilde çözebiliriz. Şöyle, biz silindirin zemine temas eden kısmının hızına 0 diyoruz arkadaşlar. V eşittir 0 olacak. Ve bu 0 noktasından itibaren ben yukarıya doğru çıktıkça benim çizgisel hızım değişir. Şöyle olur. Örneğin bir çubuk düşünsek. Bu çubuk belli bir açısal hızla dönerken bu noktadan itibaren biz şu noktanın çizgisel hızına V dersek bu noktanın çizgisel hızı 2V, bu noktanın çizgisel hızı nedir? 3V'dir. Bu noktanın ise hızı nedir? 0'dır. Aslında burada ona benzer bir yöntem kullanacağım. Şöyle yapacağım. Yere temas eden noktanın hızı 0. R uzaklığındaki hızına ben V kadar dersem O noktasından, yani buradan 2R kadar uzaklıktaki noktanın hızını 2V diyorum ki bu hız bizim için çok önemli. Neden? Çünkü bu silindiri öteleten hızdır. Yani kütle merkezinin hızıdır. Ve şu kısmın uzaklığı da O noktasına 3R kadar olduğu için bu noktanın hızına ben ne diyeceğim? 3V kadar yazacağım. Peki bunlar benim ne işime yarayacak? Bunlar şu işe yarayacak. Diyor ki ip 6 metre çekilirse diyor. Eğer bu noktanın hızı 3V kadarsa şu ipin de hızının olması gerekiyor? 3V olması gerekiyor. İp 6 metre çekildiğinde silindirin kaç metre ötelendiğini sordum ben bu soruda. Bunu şöyle yapacağız. 3V hızıyla T sürede eğer 6 metre ötelenirse buradaki silindiri öteleten hız nedir? Kütle merkezinin hızıdır. 2V çarpı T eşittir X diyebilirim. Doğru mudur? Bu iki denklemi taraf tarafa oranladığım zaman buradan kaç çıkar? X eşittir 4 metre olarak bulurum. Veya oran orantıyla da bunu bulabiliriz. 3V hızı 6 metre öteletiyorsa 2V hızı kaç metre öteletir diye sorduğumuzda demek ki şuradaki silindir buradan itibaren 4 metre öteleniyormuş. Şimdi yine bu yöntemle çözülen başka soru tipleri nelerdir? Onlara bakacağız. <clears throat> Aslında bu kısa yol nereden geldiğinden de bir miktar ben bahsedeyim. Şöyle olacak. Biz normalde yuvarlanan bir cisim için hem öteleme hızı hem de çizgisel hızı kullanarak şu bazı verilen noktanın hızlarını bulabiliyoruz. Şuradaki mor kalemle çizdiğim nedir? Çizgisel hızdır ve yarıçap her zaman teğettir. Ama burada maviyle çizdiğim kısımlar nedir? Öteleme hızıdır. Ve öteleme hızıyla çizgisel hızın bileşkelerini biz bu noktada bulabiliyoruz. Örneğin şu noktanın hızına ne de VB olduğu zaman burası ne olacak? V kök 2 olarak ben bunu yazabilirim. Şimdi buradaki kısa yol da şöyle oluyor. V ile V'nin bileşkesi burada nedir? Sıfırdır. Gene burada nedir? V kök 2 kadardır. Ve şuradaki bileşke hızımı da 2V olarak yazabilirim. Ben şu yuvarlak içine aldığım bileşke hızlar şu şekilde bulabiliyorum. Yani bu kısa yol şöyle kullanıyoruz aslında. Yere temas eden hız neymiş burada? Sıfırmış. Eğer buradan R kadar uzaklıktaki hıza biz bakarsak burası ne olacak? V kadar olacak. Tekrar bir R kadar uzaklığa gidersem burası ne olacak? Şu kısımda 2V kadar olacak diyebilirim. Yine şuraya bakarsak şuradaki yarıçaplara ben RR olarak yazarsam bu noktanın hızı 0 ise bu noktanın hızı ne olacak? V kadar olacak. Bu noktanın hızı 2V kadar olacak. Burası 3R kadar uzaklığında olduğu için burası ne olur? 3V kadar olur diyebilirim. Yine şu noktanın hızını bulmak istersem burası ne olacak? 4V kadar olacak. Hatta bu kısa yolu şu tip sorularda da kullanabiliriz. Örneğin bize şuradaki noktanın hızını sorsun. Şuraya biz 0 dersek yine burası R, burası R ise şu öteleme hızının da ben V olduğunu söylersem bu V cinsinden şu noktanın hızını bulabilirim. Peki buradaki K noktası dersek buna biz K'nın hızını nasıl bulabiliriz? K'nın hızını şöyle bulacağız. O noktası ile K noktasını birleştiriyorum. Burası R, burası R ise şu uzunluk 120 derece olduğu için geometrideki gibi düşüneceğiz. Burası ne olur? R kök 3 olacak. Dolayısıyla benim K noktasının hızı da V kök 3 olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Yani bizim bu sorunun çözümünde kullandığımız kısa yol bu. Yani dönme ve öteleme hareketinden gelen hızların bileşkesini bu şekilde pratikleştirmiş oluyoruz. Peki gelelim şimdi bununla ilgili diğer soru tiplerine. Şimdi bakarsak burada gene bir silindir var. Diyor ki ip 8 metre bölü saniyelik hızla çekilirken diyor X'in hızı kaç metre bölü saniye olur diyor. Az önceki gibi yatay bir zeminde durmuyor. Ancak burada şuna dikkat edelim. Şuradaki benim ipim nedir? Burada sabit duran bir ip var. Yani şu ip hareket etmiyor. Dolayısıyla sanki ben burayı bir yatay zemin gibi düşünebilirim. Ve şu noktanın hızı ne olacak? Yine 0 olacak. Bu tip soruları uygularken bunun yuvarlanma hareketini yaptığını, yani hem dönerken hem de ilerlediğinden emin olmamız gerekiyor. Sadece bu tip sorularda çünkü bu kısa yol işe yarıyor. Bu noktanın hızına ben 0 dersem şu noktanın hızı V kadar olacak. Bu noktanın hızı 2V kadar olacak. Şu noktanın hızı bakarsak R, burası R. Tüm uzunluk 4R kadar olduğu için ben buraya 4V hızı yazabilirim. Şimdi 4V bu noktanın hızı ise eğer ipin hızı ne olacak? Bu da 4V kadar olacak. Soruda demişim ki ben ip 8 metre bölü saniyelik hızla çekilirken, yani 4V dediğim yer benim 8V ise ben burada neyi arıyorum? X'in hızını bulmak istiyorum. Bu noktanın hızı V kadarsa demek ki X de yukarıya doğru V hızıyla ne yapacak burada? Çıkacaktır.
Peki buradaki 4V eşittir 8 ise V hızım kaç olur buradan? 2 metre bölü saniye bulunmuş olur ki bu da nedir? Aynı zamanda X cisminin hızıdır diyebiliriz. Pekala, başka bir soruya bakarsak. Gene bakın böyle basit makinelerde karşımıza çıkan korkunç soru tipleri var değil mi? Dönerek öteleme hareketi. Bunları daha çok basit makinelerde değiniyoruz ama bu çembersel hareket bilgimizle de bu soruları çözebiliyoruz. Diyor ki bana silindir ok yönünde döndürülürken Y cismi 12 metre yer değiştirdiğinde. Şimdi ok yönünde dönerken Y cismi ne yapacak? Aşağı tarafa doğru 12 metre yer değiştirecek. Buraya yazdım 12 metre. X ve Y cisimleri arasındaki düşey uzaklık kaç metre olur diye sormuşum. Ne yapıyorum? Gene aynı kısa yöntemi kullanıyorum. Şöyle olacak. Ben bu noktanın hızına V kadar dersem burası 2R, burası R. Şuraya biz R kadar yazarsak yarıçapımıza. Burası 4R uzunluğunda olduğu için bunun ne olacak hızı 4V kadar olacak. Gene şu kısma bakarsak buranın uzunluğu 2R olduğu için burası da tekrar 2R kadar olur. Tamamı burada 3R var. Burada 3R var. Yani O'ya olan tüm uzaklığı bunun 6V kadardır. Eğer bu noktanız 6V kadarsa diyorum ki Y cisminin hızı ne olacak? Burada 6V kadar olacak. 6V 12 ise X'in hızına bakalım. Burada 4V var. X'e ne olacak? Yukarıya doğru 4V'lik hızla hareket edecek. Peki ben burayı 4V olarak buldum. Şimdi 6V eğer 12 metreye karşılık geliyorsa arkadaşlar buradaki 4V kaça karşılık gelir? 2 katı 2 katı. Burası ne olacak? Bu X cisminin yükselmesi, buna biz HX'e gösterirsek bu da 8 metre olarak bulabiliriz. Peki başka hangi soru tipleri var bu yöntemle çözebileceğimiz? Böyle bisikletli, traktörlü sorular var. Bazı kitaplarda bunları traktör olarak görebiliyoruz. Ben burada bisiklet olarak çizdim. Şimdi bu bisiklet dönerken yani ilerlerken KLM noktanın çizgisel hızları arasındaki ilişki nedir diye sorulduğunda. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda bu bisikletin belli bir hızı olacak. Yani belli bir hızı ne yapıyor bisiklet? Eninde sonunda gidiyor. Ve buradaki öteleme hızı aynı zamanda şurada kütle merkezlerinin hızına eşittir. Yani biz buraya V dersek şunun hızına da mecburen V dememiz lazım. Çünkü şu silindirlerin kütle merkezinde sadece ve sadece öteleme hızı vardır. Burada dönme hızı olmaz. Bunların eşit olduğundan emin olmamız gerekiyor soruyu çözmek için. Peki şimdi devam edersem tekrar bu noktanın hızına ben 0 diyorum. Çünkü bunlar yuvarlanma hareketi yapıyorlar. 2R de V kadarsa L noktasının hızını bulmak için L'nin uzaklığı nedir buraya? 4R kadardır. Eğer 2R de V kadarsa 4R uzaklığı ne olacak burası? 2 katı olacak. Yani 2V kadar olacak. Tekrar buna bakarsak bu noktanın hızı eğer 0 ise kütle merkezinin hızı V ise yani R uzaklığında 2R uzaklığındaki K noktasının hızı ne olması gerekiyor? 2V kadar olması gerekiyor diyebilirim. Dolayısıyla biz buradaki KLM noktanın hızlarına bakarsak K2V, L2V, V ise burada V kadar bulduk. Yani VK eşittir VL. Büyük ne olacak burada? VM diyebilirim.
Şansımdan bugün kalem de biraz bozuldu galiba. Pekala, B şıkkına bakarsak X, Y tekerlerin açısal hızları oranı nedir diye sorulduğunda arkadaşlar biz açısal hızla çizgisel hız arasında şöyle bağıntı vardı. V eşittir omega çarpı R'den biz bunu buluyorduk. Peki ben burada V olarak neyi alacağım? Yani şu tekerin biz açısal hızını bulurken 2V'yi mi alacağız, V'yi mi alacağız? Burada eğer olduğu yerde bu şekilde dönüyorsa ve yuvarlanıyorsa burada kütle merkezin hızı V zaten çizgisel hıza eşit olduğu için biz burada direkt şuradaki V'yi kullanırız. Ve ben X'in açısal hızını bulurken şöyle olacak. Omega'yı burada yalnız bırakırsak omega eşittir V bölü R olduğu için diyeceğim ki burası çizgisel hızım öteleme hızına eşit, kütle merkezindeki hızı kullanacağız dedik. Burası V kadarmış. Yarıçapı ne kadar? R kadar. Peki Y'nin açısal hızını bulmak istersem bu sefer de tekrar kütle merkezinin hızı burada V kadardı. Yarıçapına bakarsak burası ne kadar? 2R kadar. Bu şekilde yazarsam bunları taraf tarafa oranlıyorum. Bunun oranı kaç çıkacak? Şuradaki V'ler gider. Ters çevirip çarparsak 2 cevabını bulmuş oluruz. Açısal hızların büyüklükleri için.